Günaydın. Bugün size Orchard Toys'un en son gelen bu çok sevimli kirli kamyonlarının nasıl oynandığını anlatacağım. Bu 3 yaş ve üzeri diyor ama bence 2 yaştan itibaren çok kolay oynayabilirsiniz. Çünkü görselleri küçük yaşa hitap ediyor. Çocuklara basit sayı saymasını ve renkleri öğretiyor. Biliyorsunuz her Orchard Toys kutu oyununun içinden Türkçe'de nasıl oynandığını anlatan kılavuzu çıkıyor. Ben şöyle çok basitçe anlatayım. Şimdi 1'den 3'e kadar üzerinde sayı olan bir zarımız var. Ve 6 renk kirli kamyonumuz var. Önce her çocuk kendine bir renkten kamyon seçip önüne koyuyor. Amaç burada kamyonları temizlemek bu süngerle. Zar atarak başlıyor. En küçük oyuncu yaşı. Kırmızıdan başlamak istedi. 3 attı. 1, 2, 3. Pembeye geldi. O zaman pembe kamyonu alıyor ve bunu süngeriyle temizlemeye başlıyor. Ve pırıl pırıl parlıyor. Bir sonraki oyuncu zar atıyor. 1 geldi. Kirli çamura geldi. Çamura gelince temizlemiş olduğu kamyonu tekrar kirleniyor. Şöyle. Bütün bu kamyonlar temizlenene kadar oyun devam ediyor. Çocuklara hem basit sayıları öğretiyor hem de renkleri öğretiyor. Aile oyunu, beraber kaliteli vakit geçirmek için kesinlikle tavsiye ediyorum. Hem de arkadaşlarıyla da çok zevkle oynayabilirler.